Bizler Güneydoğu terörünü gazete ve televizyonlardan takip ediyoruz. Ancak bu gerçeği her gün yaşayan, hatta meslek edinenler de var. Özel timler ya da Türk Ramboları olarak tanıdığımız polislerimiz nasıl bir eğitimden geçiyor? Ortak noktaları neler? Ve en önemlisi neden ölümün soğuk nefesini enselerinde hissetmeyi meslek edinmişler? Sorularımıza cevap ararken birkaç gün biz de onların eğitimine katıldık. Onlar gibi giyindik, pusu kurduk, silah kullandık.
Ülkemizin ekonomik, etnik ve dinsel sorunlarla boğuştuğu şu günlerde Balıkesir'deki özel harekat timlerinin kampında birkaç gün geçirdik. Burada dıştan baktığımızda olağanüstü bir cesaret ve kararlılık içinde yetişen, çalışan polislerimizle konuştuk. Onların bir zırh gibi kuşandıkları sert ve disiplinli görünümlerinin arkasındaki sıcaklığı hissettik, yüreklerinin sesini dinledik.
Balıkesir'deki özel timlerin kampında hayat gün doğumuyla başlıyor. Sıkı bir disiplin içerisinde 3 aylık bir eğitim alan özel timciler güne toplu yeminle başlıyor. Yeminler, marşlar onları zorlu çatışmalara psikolojik olarak hazırlıyor.
Yemek duası için. Kalk! Dur! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Teşkilatımız sağ olsun. Teşkilatımız sağ olsun. Afiyet olsun.
Oraya göndereceğimiz insanları ona göre yetiştiriyoruz. Onun için buradaki gönderdiğimiz insanların %100 orada çatışmaları, operasyonları yapacak kapasitede olması gerekir. Onlar o kapasiteye geldiği zaman mezun ediyoruz. Onun için vicdanen rahat.
Özel timciler, Güneydoğu'nun fiziki şartlarına uygun bir komando eğitimi alıyor. Helikopterden atlamak, pusu kurmak, kusursuz bir atıcı olmak onlar için güç değil.
Çatışmalara nasıl hazırlıyorlar sizi burada?
İlk önce bizde din, iman kuvveti var. Artı buradaki bulunan hocalarımız, bizi yönetmekle yükümlü olan kişilerin bize vermiş olduğu kudret artı din ve iman kuvvetimizin yenilenmesi konusu bunun en büyük etkenleri oluyor. Artı buradaki eğitimlerimiz son derece iyi.
Öğlen ve akşam yemekleri dışında soluksuz çalışan polislerin hepsi mükemmel birer atıcı.
Silahları o kadar bütünleşmişler ki onlara Apache, çılgın kız gibi isimler takmışlar. Amaç asla bir serseri kurşunla hedef olmamak.
Amerikan askerlerinin Vietnam'da düştüğü bir Vietnam sendromu var. Yani Vietnam'da savaşmıştır. Belli bir psikolojik etkileri vardır onların üzerinde. Amerika'ya döndükten sonra işte en ufak bir haksızlığa karşı isyan etmiştir. İşte Vietnam sendromu denmiştir. Yani orada savaşan insanlarda bir psikolojik bozukluklar görülür.
Peki ölümle iç içe yaşamak, öldürmek nasıl bir duygu?
Bir arkadaşını şehit vermek, hani onun yerine sen de olabilirsin. Hani hiç uğruna giden bir arkadaşımız. Hani duygular şu anda anlatmak mümkün değil yani o.
Ben dediğim gibi 12 senedir bu özel harekatta çalışıyorum. Özel timlerde çalışıyorum. Bizim bugüne kadar 5-6 bin kişilik mevcudumuzda bu tür davranış bozukluğu gösteren arkadaşımızın sayısı 3'ü veya 4'ü geçmemiştir. Yani bu da şuna bağlıyorum. Derin bir dini inançları var. İman bütünlüğü var. Büyük bir millet sevgisi var. Onun için bu tür psikolojik bozukluğun olacağını zannetmiyorum. Bugüne kadar görülmedi, bundan sonra da olacağını zannetmiyorum.
Gayet uyumlu, vatana hizmet etmiş, olumlu bir insan ve ailesine bağlı bir insan olarak yaşayacağına inanıyorum.
Güneydoğu'da gerçek çatışmalarda bulunmuş deneyimli hocalar tarafından eğitiliyor özel timciler. Vatan sevgisinin, din ve iman gücünün en önemli değerler olduğunu söylüyorlar.
Buraya kadar bırak.
Neden özel harekatçı olmak istediniz?
Lise hayatında okurken spora yatkınlığım çok iyiydi. Bunu ilerletip mesleki hayatımda da başarıya çevirmek için özel harekat branşını seçtim.
Ne tip yapıda insanların özel harekata katılmasını önerirsiniz?
Önce kafa olarak vatanını, milletini her şeyden çok seven, her türlü fedakarlığı, gerektiği zaman canını ortaya koyup görev yapabilecek kapasitede arkadaşların. Ayrıca fiziki yönden, eğitimler açısından, görev açısından kabiliyeti olan arkadaşların görev almalarını uygun görüyorum.
Balıkesir'de ekibimizi en çok şaşırtan 600 kişilik özel timcilerden 6 tanesinin kadın olmasıydı. Acaba onlar birer kadın ve anne olarak neden özel timci olmayı seçmişler?
Bayanların alındığını duyduğum zaman birdenbire ilgilenmeye başladım. Çok merak ediyordum.
Bir bayan için zor gelecek hiçbir şey yok. Yani bayan da insan, erkek de insan. Ben böyle düşünüyorum.
Ben atış yaparken hocamızın bir sözü beni çok etkiledi. Hep ağlayan biz mi olacağız? Artık biz ağlamayacağız. Bizim analarımız artık ağlamayacak. Beni bu olay o kadar çok etkiledi ve bu hızla daha çok, daha fazla mesleğime sarıldım.
Kampın son günü özel timcilerin tayinleri çıktı. Hepsi göreve hazır.
Nasip Hakkari'ymiş. Oraya da seve seve gideceğiz, çalışacağız.
Nereye gidiyorsun?
Erzurum.
Daha önce gittin mi Erzurum'a?
Evet.
Birimizin bittiği yerde birimiz devam edecek. Yani bu dava kesinlikle son bulmayacak.
Bir zamanlar
Gençler isyan bayraklarıyla.